Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ala Resulina Muhammedin salavat. Allahümme salli ala seyyidina. Lemalar yirminci lema beşinci sebep. Daha önceki derslerde bir, iki, üç, dördüncü sebepleri okumuştuk. Şimdi beşinci sebepteyiz. Sayfa yüz elli üç. Beşinci sebep, ehli hidayetin ihtilafı ve adem ittifakı zaaflarından olmadığı gibi ehli dalaletin kuvvetli ittifakı da kuvvetlerinden değildir. Belki ehli hidayetin ittifaksızlığı iman-ı kamilden gelen noktayı istinat ve noktayı istinattan neş'et eden kuvvetten ileri geldiği gibi ehli gaflet ve ehli dalaletin ittifakları kalben noktayı istinat bulamadıkları itibariyle zaaf ve acizlerinden gelmiştir. Çünkü zayıflar ittifaka muhtaç oldukları için kuvvetli ittifak ederler. Zayıflar ittifaka muhtaç oldukları için kuvvetli ittifak ederler. Kaviler ihtiyacı tam hissetmediklerinden ittifakları zayıftır. Aslanlar, tilkiler gibi ittifaka muhtaç olmadıkları için ferdi yaşıyorlar. Yabani keçiler kurtlardan muhafaza için bir sürü teşkil ederler. Demek zayıfların cemiyeti ve şahs-ı manevisi kavi olduğu gibi kavilerin cemiyeti ve şahs-ı manevisi ise zayıftır. Evet. Malum bu yirminci lema ehli imanın ittifak edememesi veya ittifakının önündeki sebepleri anlatıyor. Ve ehli dalaletin ittifak etmesinin sebeplerini anlatıyor aynı şekilde.
Aman abi içerideki adam seni çağırıyor.
Buraya baktığımızda ehli hidayetin ihtilafı, ehli hidayetin ihtilafı yani dindar olan kimselerin, İslam'a hizmet yapan kimselerin arasında var olan ayrılık, zaaflarından, zafiyetlerinden gelmediği gibi bilakis ehli hidayetin arasında tam bir e, kuvvet, bir bağ, bir irtibat olmamasının sebebi imanı kamilden gelen ve bu imanı kamilin içinde var olan bir kuvvetten ileri geliyor. Yani herkes Cenab-ı Hakk'ı biliyor. Cenab-ı Hakk'a herkes hizmet ediyor. Herkesin bir tarzı var. Herkes imanı kazanmak, kurtarmak yoluna hizmet ediyor. Bu sebeple bunun neticesinde çıkan bir imanı kamil var. Yani Üstad'ın yirmi üçüncü sözde dedi, işte iman bir nurdur, bir kuvvettir. İşte imanı elde eden adam kainata meydan okuyabilir gibi cümlelere baktığımızda imanın kendisinin içinde var olan bir kuvvet var. Yani az önceki derste bahsettiğiniz benzin gibi. Yani benzin görünürde bir şey yok, akışkan bir şey. Ama o yandığı zaman bir kuvvet açığa çıkıyor.
İnsan da imanı kazandığı zaman ve imanı taklitten tahkike doğru, zayıftan kuvvete doğru gittiğinde o imanın vermiş olduğu bir kuvvet oluyor. O kuvvetin sebebiyle ehli İslam arasında, ehli hidayet arasında, İslamiyet'e hizmet eden kimseler ve hizmet hareketleri arasında böyle bir ittifaksızlık açığa çıkıyor. Bunun tam tersi olan ehli dalaletin ittifakları ise onlar kalpten, kalben, imandan yoksun oldukları için böyle bir imani kuvvet onlarda söz konusu değil. Dolayısıyla böyle bir acizlik, güçsüzlük, zayıflık var. Bunu da izale edip giderebilmek için kendisi gibi olanlarla beraber daha sıkı hareket ediyor. Yani ehli imanlar arası, ehli imanın imanından gelen bir kuvvet var. Bunlar bu sebeple e, beraber hareket etmiyor veya edemiyorlar. Ehli dalaletin ise acizlerinden gelen bir, e, acizlerinden ortaya çıkan bir birlik hareketi var bu şekilde. Hem birisi buna ihtiyaç hissetmiyor, birisi de aşırı derecede hissettiği için kendisi gibi olanlarla beraber oluyor. Burada mesela diyor aslanlar tilkiler gibi sürü haline gezmez diyor. Ferdi yaşıyorlar o sebeple diyor. Yabani keçiler de diyor kurtlardan korunmak için sürü halinde gezdiklerinden bahsediyor. Haşiye, Avrupa komiteleri için en dehşetlisi ve en tesirlisi ve bir cihette en kuvvetlisi, cinsi latif ve zayıf ve nazik olan kadınların Amerika'daki Hukuk ve Hürriyet Nisvan Komitesi, hem milletler içinde az ve zayıf olan Ermeni Komitesi gösterdikleri kuvvetli fedakarane vaziyetle bu müddeamızı teyit ediyor. Bir de şu var mesela, bir düşünceyi <clears throat> savunan, bir düşünceyi ileri süren veya bir düşünce etrafında bulunan insanların sayısal olarak oranı ne kadar fazlaysa onların arasındaki irtibat o kadar az oluyor. Bir fikrin, bir düşüncenin etrafındaki insanlar ne kadar azsa onların arasındaki irtibat da daha kuvvetli oluyor. Çünkü diyor mesela burada üç yüz kişi olsa yani üç yüzümüz, üç yüzümüz de aynı düşünüyoruz. Yani hiç kimse birbiriyle tanışmaya, işte şuna buna çok fazla tenezzül etmiyor. Niye? Zaten aynı bizim ekip diyor. Ama mesela şurada üç yüz kişi olsun. üç yüz kişi de şu işte dört kişi birbiriyle tıpatıp aynı düşünsün. Şu üç yüz kişi içinde yani iki yüz doksan altıyı bırakırlar. Bu dördü aralarında çok kuvvetli bir irtibat kurarlar. Niye? Çünkü savundukları fikirler aynı, düşünceler aynı, birbiriyle aynılar. Dolayısıyla aralarında müfritane bir irtibat tezahür ediyor.
Müslümanlar da gene aynı şekilde İslami hareketler de aynı fikri savundukları için aynı şeyleri ileri, ileri sürdükleri, fakat metot farklı, o göz önüne almıyoruz. Aynı şeyler e, söyledikleri için aralarında çok ciddi manada bir irtibat olmuyor. Aslında ne diyor ya, Üstad mesleğimizden bahsediyor. Aciz, fakr, şefkat, tefekkür tarikı diyor. Nurculukta mesela dört esas. Aczini bileceksin, fakrını bileceksin, e, şefkat edeceksin, tefekkür edeceksin. Bu dördünü kullanırsan yani çok kısa zamanda terakki edebilesin manasında. İnsan aczini hissedecek ama Cenab-ı Hakk'a karşı aczini hissedecek. Fakrını hissedecek ama yine Cenab-ı Hakk'a karşı fakir olduğunu, güçsüz, kuvvetsiz, elinden bir şey gelmediğini anlayacak. Üstadın bu prensibi, yani bütün İslami camialar, İslami hizmetleri tatbik edilecek olursa, yani bu acz ve fakr, bu ikisi özellikle, İslami hizmetler de kendi aralarında ciddi manada bir irtibat ağı kuracaklardır. Çünkü aczini anladığı nispette Cenab-ı Hakk'a yaklaşıyorsun. Aczini anladığı nispette diğer insanlarla, yani aciz olanlarla beraber olup Cenab-ı Hakk'a teveccüh ediyorsun. Ama yok, acz yerine kuvvetini anlarsan, fakr yerine zenginliğini anlarsan, şefkat yerine neme lazım dersen, tefekkür yerine kafana göre hareket edersen, enaniyetine güvenip ortada birlikten, uhuvvetten, ihlastan söz edilemiyor. Bu sıra bir işaret latife ve zarif bir nükte-i Kur'aniyedir ki ferman etmiş Gale nisvetun fil medine. Gale nisvetun fil medine. Müenneslerin cemaatine iki katlı müennes olduğu halde müzekker fiil olan gale buyurması hem galetil a'rab buyurmakla müzekkerlerin cemaatine müennes fiil olan galet tabiriyle latifan işaret ediyor ki zayıf ve halim ve yumuşak kadınların cemiyeti kuvvetleşir, sertlik ve şiddet kesbedip bir nevi raculiyet, erkeklik kazanır. Müzekker fiili iktiza ettiğinden gale nisve tabiriyle gayet güzel düşmüş. Kavi erkekler ise hususan bedevi Arap olsa kuvvetlerine güvendikleri için cemiyetleri zayıf olup hem ihtiyatkarlık hem yumuşaklık vaziyetini aldığından bir nevi kadınlık hasiyeti takındıkları için müennes fiilini iktiza ettiğinden galetil a'rab müennes fiiliyle tabiri tam yerindedir. Mesela burada e, burada ne dedi? Gale nisvetün fil medine tabirinden yola çıktı. Burada mesela e, konumuza bakan kısım şurası.
Kavi erkekler ise kuvvetlerine güvendikleri için cemiyetleri zayıf ve hem ihtiyatkarlık hem yumuşaklık vaziyetini aldığından bir nevi kadınlık vaziyetinden bahsediyor. Ehli İslam, İslam'a hizmet iddia eden hizmet hareketleri de kendi gücüne, kuvvetine itimat edip cemiyetten bir nevi tecrit edip sıyrılıp, yani bir hizb oluşturup bu hizb üzerine devam etmesi sebebiyle hem ihtiyat ediyor hem de yerine göre yumuşaklık gösteriyor veya duruma göre hareket ediyor. Bunun neticesinde de yine tam manasıyla toplumla beraber olamıyor. Çünkü kendi, kendi gücüne göre hareket ediyor. Kendi anlayışına göre, kendi kuvvetine güvendiği için böyle davranıyor. Ama kendine güvenmek yerine Cenab-ı Hakk'a tevekkül etse tam aksine kendisi gibi din kardeşleriyle, İslam'a hizmet eden kimselerle beraber olacak. Evet, ehli hak gayet kuvvetli bir noktayı istinat olan imanı billah'tan gelen tevekkül ve teslim ile başkalara arzı ihtiyaç edip muavenet ve yardımlarını istemez, istese de fedakarane yapışmaz. İmanı billah burada ne dedi? Noktayı istinat dedi. Yani dayanak noktası. Allah'ı bilmek. Yani o zaman kendi halimize bunu düşünecek olursak nokta isnat ve nokta istimdat diye iki tabir var. Nokta isnat dayanak noktasıdır. Yani şuraya yaslandığımız gibi bu bir dayanak noktasıdır. İnsan Allah'a iman etmesi veya Allah'a bu şekilde itimat etmesi Cenab-ı Hakk'a bakan yönüyle insan için bir dayanak noktası, noktayı istinattır. Noktayı istimdat ise bu da ahirettir. Doğru mu abi? Noktayı istimdat ise yani medet, yardım alınacak nokta ise bu da ahirettir. Yani
Yani aczin, aczine karşı nokta-i istinada dayanılır.
hı hı.
Fakrına karşı da nokta-i istimdattan medet beklenir, değil mi?
Nokta istimdat. Evet.
Yani nokta-i istimdat fakra cevap verir. Nokta-i istinad acize cevap verir.
Bu şekilde insan yani o iki yarasını çok güzel bir şekilde tedavi edebilir. Nokta istinat ve istimdatla, yani Allah'a iman ve ahirete imanla insan bu şekilde birçok yarasını tedavi edebiliyor. Burada dediği gibi noktayı istinat olan imanı billah'tan gelen tevekkül ve teslim ile, şimdi o zaman bu bir çekirdek gibi oldu. Nokta istinat bir çekirdek. Bu biraz açıldığı zaman imanı billah açığa çıkıyor. İmanı billah da açılıp filiz verdiğinde içinde iki tane filiz çıkıyor. Birisi tevekkül, bir tanesi teslim.
Nokta isnat, imanı billah, tevekkül ve teslim. Yani bu bir ağacın nokta isnadın o zaman haritası gibi olmuş oluyor. İnsan tevekkül ve teslim ile başkalara ihtiyaçlarını açmayıp Cenab-ı Hak'tan yardım ediyor, yardım istiyor, onun yardımını bekliyor ve dolayısıyla başkalara ihtiyaçlarını söylemiyor. Ehli dünya ise dünya işlerinde hakiki noktayı istinatlarından gaflet ettiklerinden zaaf ve acze düşüp şiddetli bir surette yardımcılara ihtiyacını hisseder, samimane belki fedakarane ittifak ederler. Ehli dünya ise yapacakları şeylerde bir dayanak noktası göremedikleri için arkalarında zaaf ve acze düşüp kendileri gibi olanlara şiddetli bir şekilde ihtiyacını hissediyor ve bulduğu zaman da ittifak ediyorlar. Bu az önceki dört kişinin meselesi gibi. üç yüz kişi varken kimse birbirine ihtiyaç hissetmiyordu. Ama bu üç yüzün içinde dördü aynı fikirde olunca kendileri arasında çok kuvvetli bir irtibat oluşturuyordu. İşte ehli hak ittifaktaki hak kuvvetini düşünmediklerinden, ehli hak ittifaktaki hak kuvvetini düşünmediklerinden ve aramadıklarından haksız ve muzur bir netice olan ihtilafa düşerler. Haksız ehli dalalet ise ittifaktaki kuvveti acizleri vasıtasıyla hissettiklerinden gayet mühim bir vesile-i makasıt olan ittifakı elde etmişler. Aslında buradaki ittifak ve ihtilaf netice gibi. Ehl-i hak neden e, ihtilafa düşüyor? İttifaktaki hak kuvvetini düşünmeyip aramadıkları için. İttifaktaki kuvveti düşünmedikleri ve aramadıkları için. Yani bizim gayemiz bu değil. Yani e, sayısal olarak çoğalalım, kuvvetleşelim, işte böyle bir kuvvetimiz olsun gibi bir gayemiz olmadığı için, tüm İslam hizmet hareketleri için söylüyorum bunu. Böyle bir gaye olmadığı için netice olarak ihtilaf gibi gözüküyor. Ehli dalalet ise ittifaktaki kuvvet, yani bu bir olmaktan açığa çıkan kuvveti acizlere aciz oldukları, yaptıkları şeyleri güçlerinin ferdi olarak yetmediklerini gördükleri için gayet mühim bir netice elde etmek, sayısal olarak çoğalmak, maddi olarak bir kuvvet teşkil etmek için ittifak ediyorlar.
Yani buraya baktığımızda bir tanesi sayıyı esas alıyor. Sayısı olarak çoğalalım. Bunu vermiş olduğu kuvvetle hareket edelim deniliyor. Yani e, burada ne diyor? Cazgırlık yapıyorlar bu şekilde. Veya işte çingenelik yapıyorlar. Diğerleri ise yani ehli hak ise gayeleri işte kuvvetleşmek, kuvvet elde etmek, bu tip şeyler olmadığından, burada zaten diyor düşünmediklerinden ve aramadıklarından diyor. Yani bir kuvvet teşkil edelim, bir yekün teşkil edelim, bir hizb oluşturalım, bir grup teşkil edelim düşüncesi olmadığından netice itibariyle ihtilafa düşüyorlar. Ha, ne olmuş? Kim nerede bir hizmet zemini bulmuşsa oraya bir bayrak dikmiş. Biri burada, biri şurada, biri orada. Aynı neticeye hizmet ediyorlar. Ama bir araya gelip bir hak, bir kuvvet teşkil edelim düşüncesi olmadığı için zahiren böyle ihtilafa düşüyorlar. Ayrı, ayrı gözüküyorlar. İşte ehl-i hakkın bu haksız ihtilaf marazının merhemi ve ilacı ve la tenaza'u ve tefşelu ve tezhebe rihüküm ayetindeki şiddetli nehy ilahi ve teavenu alel birri ve takva ayetinde şüpheli şeylerden kaçmakta ve takvada yardımlaşınız mealinde ayette hayat-ı içtimaiyece gayet hikmetli emri ilahi düstur hareket etmek ve ihtilafın İslamiyet'e ne derece zararlı olduğunu ve ehli dalaletin ehli hakka galebesini ne derece teshil ettiğini düşünüp kemal-i zaaf ve acz ile o hakkın, o ehli hakkın kafilesini fedakâren samiman iltihak etmektir. Şahsiyetini unutmakla riya ve tesannudan kurtulup ihlası elde etmektir. Şimdi burada bahsettiğine göre, anladığıma göre bu ihtilafın, birbirinden ayrı durmanın, bu hastalığın merhemi, ilacı hayat-ı içtimaiyede Cenab-ı Hakk'ın emirlerini yaymak, yaşamak, anlatmak hususunda beraber hareket etmek ve ihtilafın alem-i İslam çapında ne kadar zararlı olduğunu düşünüp görmekle kendi var, kendi nefsinden, kendi düşüncesinden, enaniyetinden vazgeçip zaaf ve aczini ehli hak olan kardeşleriyle beraber bir araya gelerek gidermek yolunu düşünmekle ancak ihlas elde edilebiliyor. Ve burayı farklı bir şekilde toparlayacak olursak, aradaki ayrılığın, ihtilafın, varsa kin, garaz, nefretin, bunların neticelerini görmekle Ve bunların zararlarını anlayıp bu zararlı şeylerden kurtulup beraber olmanın getirdiği, getireceği neticeleri görmekle ancak beraber olunabileceğinden bahsediyor. Ve bunun neticesinde şahsiyetini unutmakla riya ve tasannudan kurtulup ihlası elde etmektir diye beşinci sebepte söylüyor. İnşallah gelecek derslerde altı yedinci sebeplerde okuruz. Oradan devam ederiz. Kaldığımız yer yüz elli beş. Subhaneke la ilme lena illa ma